Merhaba arkadaşlar, ben Venom. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir videoyla hoş geldiniz. Arkadaşlarımın ismine bakayım. Rüzgar, 3 numara Rüzgar, 2 numara Mustafa, bir de ben olmak üzere 3 kişiyiz. Üçümüz video çekmek istediler arkadaşlar. Ben de tamam dedim. Şu an beni duymuyorlar.
Abi videoyu başlattın mı?
<laughs> Böyle diyorlar işte. Videoyu başlattım şu an.
Yaz abi, yaz abi.
Ben yazıyorum, bekle kanki. Oğlum ben ne kadar hızlıyım ya. Arkadaşlar merhaba demiyorlar size. Neyse arkadaşlar, bunlar önemli değil.
Abi yazsana sen. Videoyu başlatır mı diyorum la?
Oğlum bu Livik'in böyle bir tarafı mı varmış? Evet arkadaşlar, bugün Livik oynuyoruz.
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar
Merhaba arkadaşlar, bugün videomuza hoş geldiniz. Videomuzda Venom abi, ben, Anven yani, Six Your Iron ve PK7 Ma var ve bugün Livik atıyoruz. Maçta acaba win alacağız mı? Bu maça da en az video 100K beğeni gelmesi lazım ve bu videoyu platin falan filan almak yüzden bizim de bayağı bir güzel oynamamız lazım.
oğlum abartma, bizim takipçilerimiz o kadar değil Rüzgar. Adım sesi geldi.
Bu oynayışa da puan vermemiz lazım. Yüzde birkaç puan veririz lütfen.
Oğlum bunu niye alıyorsun lan?
Şimdi benim abilerimiz konuşuyor işte.
Envanter.
Kendileri takılıyorlar.
Ben bu arada videoyu kısacağım.
Ben de konuşanı yaptılar beni.
Rüzgar'ın haberi yok ama.
Ben konuşacağım. O yüzden adam bakın burada. Burada bak, ben onu öldürdüm. Mal gibi pusuyorlar. İki kişi pusmuşlar, yatıyorlar merdivenlerde. O yüzden beni çok sinir ettiler ve ben de bunları
<laughs> Rüzgar var ya, Rüzgar tabii ya. Arkadaşlar ben videoyu kısacağım.
botlar ya, şanslı değil.
Short olarak atacağım çünkü videolara kattığım zaman çok kasmaya başlıyor arkadaşlar.
PUBG oynayanlara ID'mizi de verebiliriz mesela. Mesela PUBG oynayanlara UC yatırırız.
Insta. <laughs> Ulan Rüzgar sen var ya.
Her şeyi yatırırız.
Ulan iyi ki bir video çekelim dedik ha.
Yani
Adam instasını verdi arkadaşlar.
mesela biz arkadaşlık isteği de atabilirsiniz.
İstek atmayı unutmayın.
O yüzden
Bu arada ID'mi paylaştım arkadaşlar.
bizim ID'mizi de yazabilirsiniz.
İstek atmak isteyenler atabilir.
Oyundan sonra profile ne girecek video çeken arkadaşımız Venom abimiz Mahmut yani.
Arkadaşlar kurgu çekmiyoruz bu arada.
O yüzden oradan bizim ID'mizi görürsünüz.
Ben canlanma kartını oraya atlamamışım ha.
Bizi istek atarsanız ve hep beraber oynarız mesela.
Ölsem sıkıntı beyler.
O yüzden ben de sesimi kapatıyorum ve herkes benim abimin oynayışını görsün.
Tamam. Oğlum oyun sesi gelmiyor lan.
Hadi bakalım.
Bu ne oğlum?
Yardım mı? 4 numara öldü mü ki? Venom abi sendeyim ben.
Oğlum
Awesome. Awesome.
Venom abi sen neredesin ya?
Valla ben bir yerdeyim Rüzgar, ben de bilmiyorum. Mikrofonum açık değil, duyamıyor bu arada arkadaşlar. Abi seni duyuyor falan diyenler varsa duymuyor yani haberiniz.
Venom abi vallahi yanına geliyorum he.
Help!
En son atlamışsın.
Oğlum Rüzgar kaç numara? Rüzgar 3 numara. Ne diyorum? Abo.
Abi Layron öldü ya.
Lyron öldü beyler. Bu arada ben buraları kısacağım ha. Hemen sevinmeyin ha. Venom. Venom ana oldu. Venom naneyi yedi falan diyenler var.
Ya sinir etmeyin lan beni.
Evet, sinir. Arkadaşlar bu video kısılacak.
Venom abi.
Her bir dakikasını kısacağım.
Konuşuyorum he. Kızma. Video like attırmaya çalışıyorum ben. Evet arkadaşlar, ben de şimdi arabayla geldim. Bakın bu Venom abim. Şimdi ben de geldim.
Awesome.
Bakın bu Venom abi.
Awesome. Awesome.
Bu benim Venom abim.
Awesome. Thanks. Thanks.
Bu da benim. Abi bir eğilsene. Abi bir eğilsene.
Ne yapıyorsun <laughs> oğlum ya?
Vili vili çekeriz. Abi sence bu arkadaşlarımız videoda sence bize arkadaş isteği atar mı ya?
Help!
No. Abi Layron gitti ya.
Please recall me. Please recall me. Got it.
Abi pusucular diyor.
Got it. Got it. Got it.
Beyler ben envan... Ne diyorsun abi? Beyler ben envanterime bakamıyorum. Gel abi beni almayı unuttun abi.
Rüzgarı almayı unuttuk arkadaşlar. Arkadaşlar envanterime bakamıyorum video çekerken. Evet de bıçaklıyor lan. Oğlum hakikaten millet bot gibi bıçaklıyor ha.
I'm recalling a teammate.
Arkadaşlar bize botlamayın çünkü bu takım yani ligin en güzel takımı şu an.
Awesome. Awesome. Thanks. Thanks.
Şu an bu maçta en güzel takım bizim takımımız. Ben bu takımla dalga geçmeyin, bot da demeyin. Zaten bu takım botu hak etmiyor. O yüzden bu takıma bot demeyin. Bu takım bot demeyin hak etmiyor kardeşim. Venom abiciğim benim bakayım. Arabada size driftlerimi göstereceğim arkadaşlar. Venom abi girsin.
Oğlum durun lan bize sıkıyor.
Beyler ben vurayım onu. Venom abi vurdu da. Lan oğlum oyun alanını öleceğiz la.
Allah sizin ya.
Bu mouse kime sıkıyordu lan?
Lan kitim yok kitim.
Benim kitim de yok Rüzgar yani. Şimdi ne alaka?
Abi kitim yok. Abi kitim yok.
Evet, buz diyarının en kötü hali şu an. Beyler kasıyor lan alan oğlum, acayip kasıyor ha.
Abi arabayı ben süreyim.
Ya Rüzgar fark etmiyor. Bırak şimdi arabayı marabayı. Koşun oğlum. Alan geldi. Biri bana sıkıyor şimdi. Biri bana sıkıyor beyler. Ben de
Adam nerede lan? Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
HS7.
2 numara ölecek. 2 numara gelsene.
Oğlum ben bayılmak üzereyim ha. Koş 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 karakter koş.
Awesome. Awesome. Awesome.
Beyler aferin deme şimdi.
Thanks. Thanks.
Kit var burada, gel. Oo,
Get in the car. Get in the car. Got it.
ben arabayı sürüyorum. Allah belanı ver. Allah belanı da versin. Allah belanı da versin. Allah belanı versin. Abi. Abi.